Kök hücre ve organ bağışı konusunda toplumsal bilinci artırmak amacıyla da e, bisikletimle Türkiye yollarındayım. Hastanelerde lösemi tedavisi gören e, lösemi hastası çocuklarımız var. Bu çocuklarımızın hayatta kalabilmesi için de kök hücre nakline ihtiyaçları var. İnsanlar kök hücre bağışının çok zor, zahmetli ve acılı bir işlem olduğunu sanıyor. Bu yüzden de kök hücre donörü olmaktan ve kök hücre bağışı yapmaktan imtina ediyorlar, çekiniyorlar. Ee, insanlar kök hücre bağışı yapmadığı e, süreçte de nakil bekleyen lösemi hastası çocuklarımız maalesef hayatını kaybediyor. Ben evladını kaybetmiş bir baba olarak e, çocukların yaşamını kaybetmesine tahammül edemedim. E, vicdanım el vermedi. Ben de on yıl önce iki bin on üç yılında altı yaşındaki evladımı beynindeki tümör sebebiyle kaybetmiştim. Oğlumun organlarını bağışladık. Başka çocuklara hayat verdi, yaşam verdi. Bir bunalım dönemi yaşadım. Ardından hayatımı çocuklara adadım. Yaşadığım evlat acısını başka çocuklara umuda dönüştürmeye karar verdim. Tıpkı Utku'nun organlarının başka çocuklara umut olması gibi. E, lösemi hastası çocuklarla tanıştığımda onların nakil beklerken ilik bulamadığı için hayatını kaybettiğini gördüm hastanelerde. Ve insanların kök hücre bağışı konusunda bilinçlenmesi gerektiğine karar verdim. Çeşitli etkinlikler düzenledim. Bunun yeterli olmadığını düşünerek e, bisikletle şehir şehir Türkiye'yi gezmeye karar verdim. İlk olarak iki bin on yedi yılında Adana-İstanbul rotasını kullanmıştım. Orada e, yaklaşık iki bin yüz kilometre pedal çevirdim o rotada. E, yapılan, e, e, verilen kan örneklerinde on iki çocuğumuza kök hücre donörü bulmuştuk. Bu güzel bir haberdi benim için, motive edici bir haberdi. Ardından her yıl bisiklet turlarımı düzenlemeye devam ettim. E, bu yılda e, Çanakkale'den turuma başladım.
E, Ege bölgesini takiben e, Kocaeli ve ardından da bugün de Sakarya'ya geldim. Buradan da e, Düzce e, ve Zonguldak istikametiyle e, Karadeniz bölgesine, oradan Doğu Güneydoğu bölgesini e, gezerek e, oğlumun mezarında e, bisiklet turumu Adana'da tamamlayacağım. Ona yaklaşan doğum gününde hediyem e, nakil bekleyen çocukların yaşama umudu olacak. İnsanlar e, kök hücre bağışı yapmalı. Gittiğim her şehirde tanıştığım, temas ettiğim her insana e, şunu söylüyorum. on sekiz elli yaş arasında kronik hastalığı olmayan tüm sağlıklı bireyler Kızılay kan alma noktasına giderek kök hücre donörü olabilirler. Verilecek üç tüp kan örneği nakil bekleyen lösemi hastası çocuklarımıza umut olacak. Ameliyat durumu yok, belden bir şey alınmıyor, e, donörün sağlığını ve hayatını olumsuz etkilemiyor. Yalnızca ve yalnızca kan verme yöntemiyle kök hücre toplama işlemi yapılır. Alınan miktar elli miligramdır. elli miligramlık bir kan ile, kan hücresi ile lösemi hastası bir çocuğun hayatını e, kurtarabilecekler. Organ bağışı bilincinin de artması gerekiyor. Benim oğlum beş çocuğa hayat verdi. Ben de yaklaşık iki yıl önce canlıdan karaciğer donörü oldum. Hiç tanımadığım bir hastaya karaciğerimi verdim. Ve bu durum benim hayatımı olumsuz etkilemedi. Ameliyatımdan yedi ay sonra bisiklete tura çıktım. Hani, e, yaşam kalitemi de düşürmedi. İnsanlara gelin bir hayat kurtarın diyorum. Gelin lösemi hastası bir çocuğun yaşamı umudu olun. altı Temmuz günü Çanakkale'den başladım. Şu ana kadar e, bin beş yüz seksen üç kilometre pedal çevirdim. Toplamda yedi bin kilometre pedal çevireceğim. Ağustos'un ortalarında Adana'da e, turumu tamamlamayı, tamamlamayı planlıyorum.